Masallar Mevsimi.
Merhaba sevgili çocuklar. Bugün yine sizin için çok güzel bir masal hazırladım. Bakalım masalımın ismini bulabilecek misiniz? Hemen şimdi size bir ipucu veriyorum. Masalımın kahramanı çok güzel kırmızı bir başlık takıyor. Kim olabilir? Kim? Hayır hayır, itfaiyeci değil. Başka kim olabilir? Kırmızı bir pelerini var, çok güzel. Kim? Süpermen mi? Yo, Süpermen de kırmızı pelerin giyiyor ama o da değil. Bu masalımın kahramanı çok güzel bir kız. Kim olabilir? Kim? Doğru bildiniz. Kırmızı başlıklı kız. Şimdi hazırsanız masalımı anlatmaya başlıyorum. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde koskocaman kuşların cıvıl cıvıl öttüğü bir ormanda bir anne ve küçük kızı beraber yaşarmış. Küçük kız kırmızı başlık takmayı çok severmiş ve sürekli kırmızı başlığıyla gezermiş. O yüzden ona kırmızı başlıklı kız derlermiş. Kırmızı başlıklı kızın annesi bir gün çok güzel mis gibi kokan kurabiyeler pişirmiş. Sonra da kızını çağırmış. Kırmızı başlıklı kız, gelir misin yavrum demiş. Ona hazırladığı çok güzel sepeti ve içindeki kurabiyeleri vermiş ve demiş ki, kızım biliyorsun anneannen çok hasta. Onun için kurabiye pişirdim. Bu kurabiyeleri ve bu ormandan topladığım şifalı otları anneannene götür. Ama sakın ha sakın tavşan ormanından ayrılma. Yoksa çok tehlikeli olabilir senin için demiş. Kırmızı başlıklı kız kurabiye dolu sepeti koluna takmış ve doğru yola çıkmış. Kırmızı başlıklı kız ormanda kolunda sepetiyle dans ederek ve şarkı söyleyerek ilerlerken ilerlerken bir de bakmış ki etrafta rengarenk çiçekler var. Ay demiş, biraz da anneannem için şu güzel çiçeklerden toplayayım demiş. Hemen eğilmiş, birkaç tane kırmızıdan, birkaç tane beyazdan, birkaç tane sarı papatyadan koparmış. Tam yoluna devam edecekken hey, birden bir kurt belirivermiş karşısında. Kurdu görünce kırmızı başlıklı kız çok korkmuş. Hemen böyle kalkınca sepet filan kolundan çıkmış, kurabiyeleri yerlere dökülmüş.
Kurt konuşmaya başlamış. Au, güzel kız, benden korkmana gerek yok. Ben senin dökülen kurabiyelerini toplarım demiş ve tek tek dökülen kurabiyeleri yerden toplamış, kırmızı başlıklı kızın sepetine koymuş. Sonra da ona söyle bakalım güzel kız, nereye gidiyorsun? Tek başına mısın? Söyle anlat bakayım bana demiş. Kırmızı başlıklı kız da ne yapsın? Anlatmaya başlamış. E, benim annem e, çok güzel kurabiyeler yaptı. Anneannemin evi var. E, şurada şu yolu geçince e, sağa dönüyorsunuz. Orada sarı bir kulübe var. Orası benim anneannemin evi. E, ben şimdi bu kurabiyeleri ve şifalı otları ona götürüyorum demiş. Kurt tabii kurnaz. Peki o zaman güzel kız, sen yoluna devam et. Ben önden gideyim de anneannene senin geldiğini haber vereyim demiş. Koşarak oradan uzaklaşmış. Kırmızı başlıklı kız çok şaşırmış. Ne yapsın? Tekrardan sepetini koluna takmış, yola koyulmuş. O sırada kurnaz kurt anneannesinin evine varmış. Kapıyı çalmış. Anneannesi içeriden kim o diye seslenmiş. Tabii yatakta olduğu için kalkamamış. Kurnaz kurt da ona e, kırmızı başlıklı kız e, taklidi yaparak e, demiş ki e, e, anneanneciğim e, ben geldim, kapıyı açar mısın? Anneannesi içeriden e, mandalı kaldır yavrucuğum, kapıyı aç, kendin açabilirsin demiş. Kurnaz kurt kapıyı açmış, anneannesinin yanına gitmiş ve onu midesine indirmiş. Sonra da anneannesinin geceliğini ve başlığını takmış, yorganın altına girmiş, ışığı da biraz kısmış. Tabii ki anneannesinin taklidini yapmaya başlamış. O sırada kırmızı başlıklı kız yola devam ediyormuş. Ormanda ilerlerken karşısına bir avcı çıkmış. Avcı ona, çocuğum ne yapıyorsun ormanda yalnız başına, nereye gidiyorsun diye sormuş. O da hasta olan anneannesine gittiğini söylemiş. Avcı, çok dikkatli olmalısın. Ormanda başıboş gezen bir kurt var, tehlikeli olabilir demiş. Kırmızı başlıklı kız ona hiçbir şey anlatmamış. Peki demiş, dikkatli olurum amca. Sonra yoluna devam etmiş, anneannesinin evine varmış. Kapıyı çalmış.
Anneannesi içeriden, yavrucuğum kapının mandalını aç da gir, ben seni bekliyorum içeride demiş. Tabii konuşan anneannesi değil kurtmuş aslında ama kırmızı başlıklı kız bunu bilmiyormuş. Açmış kapıyı. İçerisi tabii karanlık olduğu için pek iyi seçememiş anneannesini. Uzakta durmuş, bir tuhaflık olduğunu anlamış. Sonra anneannesine, anneanneciğim senin kolların neden bu kadar uzun diye sormuş. Anneannesi de ona yataktan, ee, e, seni e, daha iyi sana sarılabilmek için yavrum diye cevap vermiş. Kırmızı başlıklı kız pek ikna olmamış. Peki demiş, anneanneciğim senin e, gözlerin neden bu kadar kocaman? Tabii anneannesi cevap vermiş. E, seni daha iyi görebilmek için kızım. Kırmızı başlıklı kız gene ikna olmamış. Tekrar sormuş. Anneanneciğim peki o zaman senin ağzın neden bu kadar büyük? Aslında kurt olan anneannesi cevap vermiş. Seni daha iyi yiyebilmek için yavrucuğum deyip yataktan fırlamış kırmızı başlıklı kızı bir hamlede yakalamış, onu da midesine indirmiş. Ama tam oradan kaçacakken birden avcı gelmiş. Olan biteni anlamış. Hemen kurdun karnını açmış ve anneannesiyle kırmızı başlıklı kızı kurdun karnından çıkartmış. Kurdun karnına da oradaki bahçedeki taşları doldurmuş. Sonra da kurdun karnını dikmiş. Onu derenin kenarına götürmüş ve sulara bırakıvermiş. Kırmızı başlıklı kızla anneannesi mutlu mutlu oturmuşlar. Bir de çay yapmışlar bitkilerden. Kurabiyelerini yemişler. İşte bu masal da burada bitmiş. Anneanne, senin gözlerin neden bu kadar kocaman?
Seni daha iyi görebilmek için.
Anneanne, senin ellerin neden bu kadar kocaman?
Seni daha iyi tutabilmek için çocuğum.
Anneanne, senin ağzın neden bu kadar büyük? Seni yemek için. Evet çocuklar, bir masalımızın daha sonuna geldik. Peki biz bu masaldan ne anladık? Asla yeterince tanımadığımız insanlara tamamen güvenmemeliyiz. Annemizin, babamızın sözünü dinlemeliyiz değil mi çocuklar? Hadi bakalım, bir dahaki masalda buluşuncaya kadar sevgiyle kalın. Hoşça kalın.